Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul çözüm ortağınız Merve Çevik.
Ben Yasemin Halvaşi.
Bugün yine Acarkent'te bir evimizdeyiz. Bu evimizin özelliği ise Acarkent'te bölünmüş dediğimiz evlerden bir tanesi. Acarkent'teki bölünmüş evlerimiz aslında bazı kendinden bölünmüş çift tapulu evlerdir. Bazılarında ise mülk sahiplerimiz ihtiyaçları olmadığı için fazla alanları bölüp kiralama yapabilirler. Sonradan tapularını ayırabilirler. Şu anda da sonradan bölünmüş C tipi villamızın birindeyiz. Buyurun beraber gezelim. Şimdi bu evin Yasemin için aslında özel anlamları var. Özel bir hikayesi var. Bence önce Yasemin'den o hikayeyi bir dinleyelim. Neymiş o hikayesi?
Mesleğe ilk başladığım yıllarda ilk kiraladığım ev olma özelliğine sahip. Zamanında çok değer verdiğim bir büyüğümün bölünmüş eviydi burası. Alt katta kızı yaşarken bu üst katta diğer kızı için yaptırmıştı ama zaman içinde onlar burada yaşamaktan vazgeçtiler. O dönem için çok değer verdiğim bir aileye kiraladım. İkiz kızları vardı. O kızları bu evde büyüdü. on yıl boyunca burada yaşadılar ve bu evden de ev alarak çıktılar. Bu ev bence herkes için uğurlu bir ev.
Yani o zaman burayı yeni kiralayacak aday için ya da satın alacak kişi için de çok bereketli olabilir diyebiliriz yani.
Aynen. Bu evin güzel bir enerjisi var ve ispatlanmış bir enerjisi var.
Süper. Yasemin'cim, senin için bu kadar özelliği olan bir evi istersen sen anlat detaylı bize.
Çok keyifli anlatırım tabii ki. C tipi villamız burada gördüğünüz gibi müstakil olmaktan çıkıp iki bağımsız bölüme dönüşüyor. Altta bir bahçe dubleksi, üstte bir çatı dubleksi gezeceğiz sizinle. Bahçe katındaki bahçe ve havuz kullanımından bağımsız olarak üst katın büyük metrekare avantajı var. Görsel olarak bu alanlardan keyif alsanız da ne yazık ki kullanım hakkınız yok. Fakat elektrik, su, doğalgaz, bütün envanterlerimiz tamamen ayrılmış vaziyette. Bu villamızda dört adet yatak odası bulunmakta ama bir tanesi iç içe geçen iki odadır. Aslında dört buçuk oda gibi düşünmenizde fayda var. Normal bir bölünmüş dublekse oranla metrekare olarak diğerlerinden daha büyük bir ev. Normal bir C tipinde kırk üç metrekare bir salonla karşılaşırken bu villamızda yaklaşık altmış metrekare büyüklüğe sahibiz. Aynı zamanda bu güzel salonda balkon çıkışımız var.
Ben de size biraz evimizin konumundan bahsedeyim. Evimiz şu anda Acarkent'te altıncı cadde olarak bahsettiğimiz caddenin hemen üzerinde. altıncı cadde çarşının Kolezyum'un olduğu ana caddedir ve evimiz de Kolezyum'a yürüme mesafesindedir. Acarkent'teki evlerimizden Kolezyum'a yürüme mesafesinde olan nadir evlerden bir tanesindeyiz şu anda. Bu da bizim için büyük bir avantaj.
Aynı zamanda güney cephe olan evimiz inanılmaz güzel güneş alır, sıcacıktır.
İlk katımızda Yasemin'in bahsettiği salonun haricinde iki adet odamız, bir tane de büyük mutfağımız var. Mutfağımız full ankastre olup ayrıca bir oturma alanı da mevcuttur. Bunların dışında oldukça iyi depolama alanlarımız var ve isterseniz bunlara tekrar eklemeler de yapabilirsiniz. Çünkü alan müsait.
Çok rahat.
Bu katta bulunan iki yatak odamızdan ilkindeyiz. Az önce bahsettiğim gibi iç içe geçen iki odanın bulunduğu oda burası. Bu aradaki duvarla ayrılsa da bir bölümünü yatak bölümünü, diğerini çalışma bölümünü yapabilirsiniz. Az önce bahsettiğim gibi ikizlerin büyüdüğü iki odada iki çocuklarınız da yaşayabilir. Yardımcınız da çocuklarınızın hemen yanındaki diğer odada yaşayabilir. Şu anda çok sevdiğimiz bu güzel evimizin ikinci katındayız. Burada yükseltilmiş çatı içerisinde iki yatak odası ve iki banyo sizi karşılayacak. Aynı zamanda keyif terası dediğimiz oldukça büyük bir terasa sahip. Alışılmışların dışında çok geniş ve manzaralı.
Yasemin, bu odalarımızdan bir tanesi de aslında hem giyinme bölümü hem kendi banyosuyla bir master bedroom tadında.
Hı hı. Evet.
Diğeri de standart klasik bir odamız ve hemen karşısında da güzel geniş bir genel banyomuz var.
Genel banyomuz var.
Aynı zamanda villamız C revize tipindedir. C revize tipi nedir? Özellikleri nelerdir? İstersen Yasemin biraz da bunlardan bahset bize.
Acarkent Türkiye'nin hep söylediğimiz gibi tek parseldeki en büyük villa projesi. Bu villa projesinin geçmişi yaklaşık otuz beş yıl öncesine dayanıyor. İlk yapıldığı zaman Uyum Yapı Kooperatif olarak kuruldu ve C tipleri ilk bebeklerimiz bizim için işin açıkçası. Bunların büyük bir kısmı, yaklaşık yüzde doksanlık bir kısmı tünel kalıp olarak üretildi. Tünel kalıp ne demek? Birçoğunuzun bildiğini varsayarak yine de ben anlatmak isterim. Bütün kolon, kiriş ve asansör kabasının tamamen taşıyıcı olduğu, hiçbir şekilde içeride değişiklik yapmanıza izin vermeyen bir inşaat sistemi. Ama C revizelerimiz bu şekilde üretilmediler. Hepsi asmolen kiriş kolon sistemi üzerine inşa edildi ve içeride değişiklik yapma şansına sahipsiniz. Bu güzel villamız da bu özellikteki villalardan biri.
Bu ve bunun gibi videolarımız için kanalımıza abone olmayı,
Bildirimlerinizi açmayı,
videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.